Ben Bilmem Şehrim Bilir programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gizem Güngör. Sizlere Yozgat'ın Şefaatli ilçesinden sesleniyoruz. Şefaatli Futbol Okulu'ndayız. Sahibi Nuh Mehmet Aksu'nun yanındayız. İsterseniz onu biraz tanıyalım. Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii olur. Ben Nuh Mehmet Aksu, 23 yaşındayım. Artvin Çoruh Üniversitesi'nde BESYO okudum. BESYO bittikten sonra, mezun olduktan sonra ilçemde böyle bir şey yapmaya karar verdim ve başladım.
Harika da olmuş. Peki sektöre giriş hikayenizi biraz daha açabilir misiniz?
Tabii sektöre giriş hikayem bu benim hayalimdi. Yani ikinci sınıftan beri, ilkokul ikinci sınıftan beri bu benim hayalimdi. Her zaman bunun için uğraşıyordum. Futbolculuk zamanlarımda da hep bunu istedim. Üniversite okudum. Üniversitem bitti, mezun oldum. Yani Şefaatli'de kendi ilçemde başlamak istedim ilk başta işime. İşim bir anda oldu. Nasıl olduğunu ben de anlamadım. Girmek istedim. Arkadaşlarımla beraber karar verdim ve girdim. Şu anda çok mutluyuz işimizin olduğu için.
Çok hızlı olmuş ama çok da güzel olmuş.
Aynen aynen çok güzel oldu. Gelişimleri çocuklarımızın gelişimleri çok hızlı gelişiyorlar. Çok yani istekler, hevesler, aileler olsun, çocuklar olsun. Yani herkes severek yapıyor bu işi. Ben de öyleyim.
Zaten kamera arkasında konuşmuştuk. Demiştiniz ki aslında burası bir ticarethaneden çok daha çok buraya hizmet olsun diye.
Aynen öyle hizmet olsun diye. Zaten ailelerimiz bunu anlıyorlar. Nasıl hizmeti verdiğimizi anlıyorlar. Çocuklar da anlıyor. Hocam iyi ki varsınız tarzında. Hocam bizi bırakmayın. Antrenmanlarımız hep devam etsin. Bu tarzda yani çok güzel geçiyor her şey bizim için şimdilik.
Zaten efendim sahaya girer girmez ve Mehmet Bey'in etrafında çocuklar bir çember oluşturdu hocam hocam diye sevildiği çok belli. Peki Mehmet Bey, hizmetleriniz nelerdir? Buraya gelen gençleri neler bekliyor?
Yani buraya gelen gençlere öncelikle şu anki gelişimlerine bir faydam olsun diye uğraşıyorum. Ondan sonra yani bu topluluğu toplamamın sebebi yarın bir gün bunlar lisede ilçesinden çıkıp illere, şehirlere gidecekler. Orada yani lise okuyacaklar, bir ortama girecekler. Buradaki davranışlarıyla orayı anlayacaklar yani. Kimsenin yanında zorluk çekmeyecekler, sohbet, muhabbet nasıl bir şey onu bilecekler. Yani bizim ilk faydamız çocukların gelişimi için. Ondan sonra futbolcu olmak isteyenlere de elimizden geleni yapacağız.
Aslında geleceğe hazırlıyoruz burada çocukları.
Aynen aynen.
Ne kadar kutsal bir görev edinmişsiniz gerçekten.
Evet.
Bir de biz teşekkür edelim size. Peki ilerideki hedeflerin nelerdir?
İlerideki hedefim benim bu şu anki kurduğum Şefaatli Futbol Okulu'nu bir kulüp adı altında başlamayı düşünüyorum. Bir takım açacağız yani. Bu takımdaki futbolcularımız devam edecekler. Yeni gelenler olacak. Bu çocuklarımızı 9 ve 14 yaş arasında U kategorilerine göre takım yapacağız. Bu takımlardan da profesyonel takımların altyapısına vermeyi hedefliyorum.
İnşallah bunlar da gerçekleşecek.
Sizin bir antrenörlük serüveniniz olacak diyelim.
Aynen. Çok çok daha yeni başladık. Daha çok şey bekliyor bize.
Ya umarım her şey gönlünüzce olur. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Tabii son olarak şunları ekleyebilirim. Ben bu çocuklarla yaptığım antrenmanlardaki gelişimlerini görmeyi çok güzel hedefliyorum. Yani hedefim bu. Çocukların futbola gelişimlerini görmek hedefim. Ailelerin arasındaki iletişimlerini görmek hedefim. En güzel şekilde çocuklarımı bir yerlere getirdikten sonra en mutlu insan ben olacağım zaten. Bu böyle bir şey. Yani bir öğretmen matematik dersinde diyelim çocuğuna bir ders öğrettiği zaman, verdiği zaman en mutlu kişi o olur. Anne baba çocuklarına terbiye verdiklerinde onu uygulamasını gördükleri zaman anne baba çok mutlu olur. Ben de bu çocukların hedeflerini, kişisel gelişimlerini, her türlü her şeyini geliştirmek için bunlar da benim hedefim şimdilik.
İnsanın gerçekten severek işi yaptığı gözlerinin parlamasından anlaşılır ya efendim. Mehmet Bey'deki de gerçekten tam olarak öyle. Peki son olarak izleyenlerimiz size nasıl ulaşabilirler?
İzleyenler bana sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirler. Benim sosyal medya hesabım, kişisel hesabım Nuh Mehmet Aksu. Takımımınki de Şefaatli Futbol Okulu. Instagram'dan bize ulaşabilirler. Şefaatli'ye gelirlerse de misafir edebiliriz. Her türlü her şekilde yani yanlarında oluruz.
Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederiz efendim.
Biz geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yani böyle bir şey yaptığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Yanımızda olduğunuz için tekrar teşekkür ediyoruz.
<laughs> Çok sağ olun efendim. Efendim sizlere Yozgat Şefaatli'den seslendik. Eğer yolunuz buraya düşerse mutlaka ama mutlaka uğramanızı tavsiye ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.